7 saniye. Dayan takım. 3 saniye, 1 saniye. Ulan 3 saniye ya.
No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç, bırak yılanlamayı, düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Biliyorsunuz ki robot işgaline yeni bir harita geldi ve bu haritada ne yapacağız? Çılgın 16 yapabileceğiz mi? Rekorumuz çılgın 6 arkadaşlar. Zaten çılgın 6'ya da gelmek biraz zor. Takım arkadaşlarım her zaman olduğu gibi arkadaşlar Ghost. Evet, Ghost ve Emir yanımda olacaklar. Bana eşlik edecekler. Bakalım çılgın 6 yapabileceğiz mi? Çılgına kadar videoyu almadım arkadaşlar. Zaten oralar basit olduğu için. Bakalım bundan sonrası çok zorlu geçecek. Hep beraber güzel bir videoya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar robot işgalinde yeni haritamız. Bunu biliyorsunuz ki hesaplaşmada olan bir haritaydı. Robot işgalini almışlar. Ve bakalım bu haritada neler yapacağız arkadaşlar. Hedefimiz çılgın 6. Yani açık konuşmak gerekirse çılgın 6'yı yaparsak baba gerisi her türlü gelir. Şuraya bir aksesuar çakalım baba. Yani benim taretim bu konuda bayağı iş göreceğini tahmin ediyorum. Tabi burada karakterlerin de çok önemli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Sizler de eğer oynayacaksanız bir Jessie, bir Pam, bir de Bo iş görür. Evet, şimdi zaten büyük boss'tan sonra her şey başlıyor arkadaşlar. Evet, büyük boss aşağıda. Hemen aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Tarete attım. Görüyorsunuz. Hiç affetmiyoruz yani. Abi boss kafayı yedi. Nasıl öldüğünü şaşırdı. Hemen tareti tam şu ortaya atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bo'nun da tareti burada ultimizi doldurmaya bayağı bir iş görüyor. İşe yarıyor. Lan öldürmedik mi onu? Tamam, o gitti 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 gitti. Vur vur vur. Harikayız arkadaşlar be. Harikayız. Evet, harika. Son 16 saniye. Evet, kasa biraz hasar aldı. O ben ölmüşüm lan.
8 saniye her türlü çılgın bir geçildi arkadaşlar. Çılgını geçtik. Şimdi çılgın 1'e geliyoruz. Rahat olun, rahat olun. %70 ile kasamızı koruduk. İzleyenler çılgın 2'de karakter değişikliğine gittik. Gördüğünüz gibi Pam, sonra Jesse ve ben komple karakter değişikliği yaptık. Yani bu oyunu saf dışı bıraktık diyebilirim. İkinci dalgadayız. Gelsin dalga, dalga dümen. Me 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 me. Ulan 8 bit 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 bit. Çok iyi kesiyoruz ha. Her türlü. Me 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 me. Evet, büyük boss. Büyük boss erken çıktı ya. Aşağıda, aşağıda. Hemen aşağı. Tamam, harikayız. Harikayız gençler. Yalnız aksesuarlar orada kaldı ama sıkıntı yok. Yapacak bir şey. Ultilerimiz. Aksesuar deyip duruyorum ya. Ultilerimiz orada kaldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü. Lan ne çok can yediler lan. 10 saniye. 12 saniye. 6 saniye. Dayanın. Geliyor. Çılgın 2 geliyor. Çılgın 2'yi geçtik arkadaşlar. Çılgın 2 de tamam. Evet sevgili izleyenler, Çılgın 3'teyiz. Biliyorsunuz bu haritaları, bu robot işgalini çok zorlaştırdılar. İnanın sonlara doğru robotları öldürmek neredeyse imkansız. Sarı halde geliyorlar ya. Resmen kasayı ya çikolata gibi yiyorlar ya, böyle bir şey olamaz yani. Ya şu an yani büyük boss'a kadar her şey normal. Zaten her şey büyük boss'tan sonra oluyor arkadaşlar. Robot canımızı bayağı aldı be. Ufacık robot. Nerede büyük? Aşağı geliyorum hemen.
Her türlü yeriz bunu. Her türlü alırız. Tamam, hemen ortaya geçmem lazım. Arkadaşlar her şey burada başlayacak. Geliyor. Evet, görüyorsunuz hepsi sarı. Çok fena vuruyor ya. Önemli olan burada kasayı korumak. Kasaya zarar verdirmemek lazım. Evet, 10 saniye. Her türlü alıyoruz arkadaşlar. Burayı da geçiyoruz. Çılgın 3 de tamam olmuş olacak. Evet, çılgın 3'ü de geçtik arkadaşlar. Nedense videonun sonunda hep ölüyorum. <laughs> Evet sevgili izleyenler, bence çılgın 4'ü geçeceğiz. <clears throat> Hedefimiz zaten çılgın 5'e gelmek. Bu robot işgalinde çılgın 5 yapmak imkansız gibi bir şey. <clears throat> Gördüğünüz gibi Bo ve Pam, bende de Jessie var arkadaşlar. Burada Bo'nun taretiyle ulti doldurup olayı bitireceğiz yani. Evet, tareti şöyle biraz daha öne koydum ki biraz tecrübe edindik arkadaşlar. Daha erken tepki versin diye. Sonuçta her yeri görüyor yani. Oradan da atar, oradan da atar. Yani gelen her yere sallıyor gördüğünüz gibi. Taretimiz de güzel bir şekilde iş görüyor. Sadece aynen orayı görmüyormuş bak. Evet, bu arada hala kesemediniz mi orayı? Aynen. Şimdi hemen şuraya tareti atayım. Evet, boss'u bayağı bir kasanın önüne çektiğimiz halde yine de iyi temizledik yani ortalığı. Evet. Harika. Bas baba, Allah ne verdiyse bas. Allah ne verdiyse bas. Ölme. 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 Kimse ölmesin. Saldırın. Bir emir kaldı ortada Ghost. <laughs> Evet, 17 saniye. Hayattayız. Hayattayız. 10 saniye.
7 saniye. Dayan takım. 3 saniye, 1 saniye. Ulan 3 saniye ya. Evet sevgili izleyenler, fazla zorlamak istemiyorum. Çılgın 4, çılgın 4'e kadar gelebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Gerisinde mantar oluyoruz. Bu sefer kendi rekorumuzu egale edemedik. En son çılgın 5 veya çılgın 6'ya kadar gelmiştik robot işgalinde. Bu yeni gelen haritada da yine çılgın 4'e kadar geldik. Çılgın 4'e gelmek de çok zor arkadaşlar. Hani kolay değil. Sonuçta bir zorluk bölümü var. Usta bölümü var. Sonrasında çılgın var. Çılgın 1 var. Çılgın 2, çılgın 3. Yani biz buraya gelene kadar 6 basamak atladık. Yani 6 tane bölüm tamamladık. O da boru değil. Bunu yapabilenler yorumlara yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.